Arkadaşlar e, cümleden selamünaleyküm. Şu anda Ankara Polatlı Türk Taciri Köyü'nde Adalet abinin çiftliğindeyiz. Burada daha önceden yapılan bir sistem var ve bu sistemi revize edeceğiz. Ee, burada paneller şu anda saatler on yirmi iki, paneller doğan güneşe bakıyor. Ee, biz bu sistemi tam güneye gelecek şekilde şu kiremit çatının üzerine montajını yapacağız ve teslimatını yapacağız. İçeride de birkaç tane e, küçük dokunuşlar yapıp sistemi daha düzgün, daha çalışabilir, daha e, verimli bir sistem haline getireceğiz. Biz işimize başlayalım. Haydi bismillah. Arkadaşlar panelleri taşıdık. dört adet iki yüz seksen watt paneli oradan aldık. Çünkü orası doğan güneşe bakıyordu. Burası tam güneye gelecek şekilde ayarladık. Panel ayaklarını da göstereyim size. Tam verimli çalışacak şekilde panel bağlantı şeklini de değiştirdik. Panellerin de görüntüsü bu şekilde. Akülerin olduğu yerde bu şekilde. Şimdi yeniden dizayn edeceğiz. Ve sistemimizi bu şekilde yaptık. Buraya bir tane M P P T'li şarj kontrol cihazı kullandık. Bunun yanında panel için, akü için, invertör için bir sigorta kutusu yaptık. Müşterimizin zaten invertörü vardı, aküleri vardı. Bunların bağlantılarını yirmi beşli kablolarla güçlendirdik ve bu şekilde sistemimizi sonlandırdık. Ben size hemen çoban odasını da göstereyim, aydınlatmalarını. Evet. Çoban odasında da lambamız yanıyor. Arkadaşlar, yeni projelerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.